Herkese merhaba. Bugün birlikte iki renkli kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. Tadına inanamayacaksınız. Yumuşacık, tıpkı bir kek gibi çok lezzetli bir kurabiye yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz 3 bardak un, 1 bardak sıvı yağ, 1 bardak şeker, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 adet yumurta, 1 yemek kaşığı da kakaomuz var. Margarin kullanmayacağız, tereyağı kullanmayacağız. Sadece 1 bardak sıvı yağ ile yapacağız arkadaşlar. Şimdi kurabiyemizin yapımına geçebiliriz arkadaşlar. Öncelikle 2 adet yumurtamızı kırıyoruz kabımıza. Üzerine 1 bardak toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve bir çırpıcı yardımı ile iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Burada mikser kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde varsa, yoksa da çırpıcı ile karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için seçenek olsun diye çırpıcı ile karıştıracağım ben. Siz isterseniz bir mikser yardımıyla daha rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolunuz da yorulmamış olur. Şeker iyice eriyince arkadaşlar yağımızı ilave edeceğiz arkadaşlar. Bir bardak sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Biraz daha karıştıracağız arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Birbirine harmanlıyoruz arkadaşlar. Üzerine bir bardak unumu ilave edeceğim. Şöyle bir kıvam elde ettim arkadaşlar. Şimdi 2 bardak unumu ilave edeceğim arkadaşlar öncelikle. Diğer bardağını sonra ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozumu ilave edeceğim unla birlikte arkadaşlar.
Dediğim gibi çok lezzetli bir kurabiye, çok pratik. Kesinlikle bayılacaksınız bu kurabiyeye. Şipşak kurabiye diyoruz biz bizim evde. Çocuklarım severek yiyor. Önce bir çırpıcı yardımıyla unumu yediriyorum arkadaşlar. Çünkü bu arada elimi daldırmak istemiyorum. Hamurum daha çok yapış yapış, elimi kurtaramam bir daha. Biraz daha ister bir kaşık yardımıyla ister de karıştırıcınıza devam edin arkadaşlar. Şöyle üçüncü spatula alıyorum ben arkadaşlar şimdi. Daha sert bir karıştırıcı olur. Siz isterseniz kaşıkla da karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iyice karıştırıyorum ben. Evet arkadaşlar. Çok güzel kurabiyeler yapacağız inşallah. Bir bardak unumuzu daha ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda elimi daldırmayacağım. Dediğim gibi hamurum çok yapış yapış. Ama devamında kalan işlemi elimle devam ettireceğim. Çünkü spatula ile olmayacak. Hamurum yavaş yavaş şeklini almaya başladı arkadaşlar. Hop. Sorun yok. Evet arkadaşlar, ben elimle yoğurdum hepsini. Şimdi hamurumu ikiye böleceğim. Bir tarafına kakaomu bulaştıracağım. Kakaolu hamurumu hazırlayacağım. Bir tarafımda sade hamurum olacak arkadaşlar. Şöyle iki parça eşit şekilde ayırdım. Başka bir kaba alacağım. Kalan hamuruma da 2 yemek kaşığı kakaomu ilave edeceğim. 1 yemek kaşığı az gelir. Rengini tam koyu istiyorum. Evet arkadaşlar, karıştırıyorum şu an. Bu işlemi artık elimle yapabilirim. Kakao bulaştırdığımız taraf daha koyu olacak. O yüzden lütfen unumuz ölçüsü tam olsun arkadaşlar. 3 bardak un yeterli oluyor. Evet arkadaşlar, ben hamurumu hazırladım. Şöyle kakaolu hamurum. Şöyle de sade hamurum hazır.
Şimdi bir ceviz büyüklüğünden alıyorum, yuvarlıyorum sade hamurumu. Aynı şekilde kakaolu hamurumu da alıyorum. Bir ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Ve ikisini tek avucuma alıp yan yana koyup birlikte yuvarlıyorum arkadaşlar. Ve kurabiyemizin şekli ortaya çıkıyor arkadaşlar. Çok pratik. Hiç gözünüzde büyütmeye gerek yok. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar bütün kurabiyelerimizi yapıncaya kadar. Bir ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Aynı şekilde diğer hamurumuzdan ve ikisini yan yana koyup eşit olmalarına dikkat edelim ve yuvarlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ben bütün hamurlarımı bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, bütün hamurumu, kurabiyelerimi hazırladım arkadaşlar. Fırına göndereceğim şimdi. Önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında yaklaşık 20 dakika pişireceğim arkadaşlar. Çok fazla kurutmayın hamurunuzu arkadaşlar. Kurabiyelerimiz puf puf olsun, kek gibi. Fazla kalırsa kuruyabilir kurabiyelerimiz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, yumuşacık. Gayet lezzetli. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımın devamını istiyorsanız zil butonuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle gayet güzel pişmiş. Bir tanesini kırayım size. Şöyle yumuşacık arkadaşlar. Afiyet olsun.